Bodrum'dan merhabalar sevgili izleyiciler. Marina sohbetlerimize hoş geldiniz. Ben bugün ayrı bir keyifle açıyorum programı. Çünkü bugün benim doğum günüm. Bütün ekip arkadaşlarım o kadar güzel bir jeste bulundular ki bana. Çok güzel bir sürpriz yaptılar. Yayından önce, hemen girmeden önce benim için bir pasta hazırlamışlar ve onu kestik. Sizin nezdinizde ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederek başlamak istedim bugün yayınıma. Hepsi çok sağ olsunlar. Hepsi benim için de çok kıymetliler. Ve sevgili izleyiciler, bugün programımızın konusuna dönecek olursak Bodrum'a geldiniz, burayı çok beğendiniz, buradan bir mülk almak istiyorsunuz. Almak istiyorsunuz, alırken nelere dikkat edeceksiniz? Ya da buraya geldiniz, tatil yapıyorsunuz, bir beach'e gittiniz ya da bir yere gittiniz, düşündüğünüzün çok çok üzerinde bir hesap geldi. Bu hesaba nasıl itiraz edeceksiniz? Hakkınızı nasıl arayacaksınız? Hem bunları hem de bunun gibi pek çok konuyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? İki çok kıymetli konuğum var bugün. Gayrimenkul danışmanı Ayşegül Bacak. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Hoş bulduk.
Ve Tükoder Bodrum temsilcisi Osman Eralp. Merhaba Osman Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hep başkanlarınızla, diğer şube başkanlarıyla İstanbul'da görüşüyorduk.
Azmi.
Bodrum'a gelince de sizi konuk etmek nasip oldu.
Evet.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Teşekkürler, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, gerçekten Bodrum'a gelen herkes herhalde bir gün hayalidir. Buradan bir mülk sahibi olabilmek ya da buraya tamamen yerleşemese bile hani yaz aylarını geçirebilmek için gelmeyi çok istiyordur. Öyle başlayalım mı? Yazlık almak gibi bir hayalimiz var. Alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor burada?
Evet, tabii öncelikle almak istediğimiz bölge Bodrum olmak zorunda değil. Herhangi bir yerse bile o bölgeyi az çok tanıyor olmak.
Hı hı.
Bodrum içerisinde de birçok mahalle var. O mahalleler arasında hangisine daha yakın hissediyoruz kendimizi? Biraz tanıyor olmak çok önemli. Eğer hiç tanımıyorsak orayı, ben özellikle alıcı adaylarıma mutlaka bir yıl kiralama yapıp bir keşif yapmasını öneriyorum. Dikkat etmemiz gereken şey öncelikle bölgeyi çok iyi daraltmakta fayda var.
Hı hı.
Kendi hayat rutinimize, ailevi özelliklerimize ya da yaşamla ilgili beklentilerimize göre her bölgenin kendi özellikleri var. Biz bunu çok iyi tespit ettiğimiz bir ihtiyaç analizi diye bir sorular silsilesi var. Yaklaşık 50 tane soru soruyoruz.
Ve bazen kişi kendi de ne istediğini bilmiyor olabilir. Çünkü bu soruları eminim kendi de sormamış oluyor kendisine. Dolayısıyla o ihtiyaç analizi sırasında zaten ortaya çıkıyor nasıl bir yerde mutlu olacağı. Çünkü bunu çok yaşıyoruz. Hani bir hevesle alınıyor, bir sene sonra ay burası bize uymadı deyip satma ihtiyacı ya da memnuniyetsizlik oluşuyor. Dolayısıyla bölgeyi belirlemek, kesinlikle bir gayrimenkul danışmanı ile çalışmak, tek bir kişiyle zaten hani nerede ne satılık var hepimiz farkındayız ve birbirimize paslaşıyoruz. Bir kişiyle çalışarak ihtiyaç analizini yaptırdıktan sonra bu sefer araştırma turu başlıyor. Önce bir ön eleme, kağıt üzerinde oluyor bu.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak alıcılarımız büyük şehirlerden geliyorlar. İstanbul ağırlıklı, Ankara, İzmir, Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından yabancı müşterilerimiz de çok var. Dolayısıyla burada her zaman olamıyorlar. Biz ön bir eleme yapıyoruz ve davet ediyoruz kendilerine. Ve dikkat etmemiz gereken ana şeyler lokasyon dışında doğru fiyatlı mı? Çünkü herkes bundan emin olmak istiyor. Bunun da zaten bir bölge analizlerimiz var. Onlarla kendilerine sunuyoruz. Hani bu bölgede en son neler satılmış, ne kadara satılmış, hangi özelliklerdeki evler satılmış.
Hı hı.
Bunları biliyor olması lazım. Bunu da ancak iyi bir danışmandan öğrenebilir. Yoksa hani hepimizin duyduğu bir takım kulaktan kulağa bilgiler oluyor. Ama birebir olayın içinde olan, şahit olan kişilerden en doğru bilgiyi edinebiliyoruz. Denizi, cephesi evin alacağı evse eğer tabii ki, denize olan mesafesi, komşular bir site içerisinde komşular aynı profilde mi?
Evet.
Anlaşabileceği sosyokültürel yapıda mı?
Her koyun sıcaklığı bile birbirinden farklı. Yani sıcak deniz ya da daha soğuk deniz bile tercih edebilirsiniz.
Kesinlikle. Evet.
Bu bile etkili olabilir belki.
Etkili oluyor. Açık deniz, dalgalı deniz, koy içi olsun, açığa baksın.
Tabii.
Yani birçok kriter var. Bunları da biz zaten ihtiyaç analiziyle tespit edip doğru yerleri gezdiriyoruz. 50 soruyla en azından daha az yerde dolaştırmış oluyoruz kişileri. Bu da hem zamandan tasarruf oluyor hem de akıl karışıklığına mani oluyor. Parfüm koklamak gibi aslında. 4. 5. parfümden sonra almayız ya kokusunu.
Evet.
Bu evde de aynı şekilde kafalar karışıyor. Bu sefer bir isteksizlik ya da yanlış karar vermeye neden olabiliyor.
Ama gerçekten yok, hayır olur mu?
Biraz uzun anlattım, kusura bakmayın.
<laughs> Anlatmak için buradasınız. Ama dediğiniz çok önemli. Gerçekten bir gayrimenkul danışmanıyla bunu yapmak çok önemli. Çünkü kendi başınıza gezip yani lokasyon belirlemek ve özellikle o 50 soru çok önemli bence. Ne istediğimizi bilerek dolaşırız en azından.
Kesinlikle. Tabii ki bu 50 soruda söylenilenlerin tamamını kapsayan o ev yok.
Ama en azından %90'ı, %85'ini karşılıyorsa bu bizim için, o kişi için ideal bir ev demek diyoruz her zaman için. Tabii bir de arzular, istekler var ve ihtiyaçlar var. İhtiyaçlara odaklanmak gerekiyor. Duygusal bir toplum olduğumuz için bazen ilk intibada çok beğenmiş oluyoruz ama aslında ihtiyacımızla örtüşmeyen bir yatırım yapmış olabiliyoruz bir hayal uğruna.
Doğru.
Orada bu ihtiyaçları belirleme süresinde zaten bunları da tespit ediyoruz. İhtiyaçlar neler ve istekler neler?
Ki bu anlattıklarınızdan biri de benim. O yüzden böyle can kulağıyla dinledim. Peki Osman Bey, bir de size sormak istiyorum. Çünkü herkes çok şanslı olmuyor. Mesela Ayşegül Hanım'a gelip hani danışıp da bir yer alamayabiliyor. Bazen çok ciddi hayal kırıklıkları da yaşayabiliyorlar. Alırken sizin gözünüzde nelere dikkat etmek gerekiyor?
Şimdi Türkiye'de bir tane Bodrum var. Dünyada da bir tane var. En kıymetli yer şu anda Bodrum. İnsanlar buraya geldiği zaman eğer burayı çok iyi beğendilerse, yerleşeceklerse güneş gözlüklerini çıkaracaklar. Güneş gözlüklerinin arkasında seyretmesinler.
Hı hı.
Çünkü Ayşegül Hanım dediği gibi hemen satın ev almayacak. Bir yıl oturacak veya 6 ay oturacak, Bodrum'un havasını teneffüs edecek. Bodrum'u mu tercih edeceksiniz? Turgut Reis'i mi tercih edeceksiniz? Yalıkavak'ı mı? Bakın Bodrum'la Yalıkavak arasında 5 derece fark var.
Evet.
Yalı çiftlik ayrı, Güllük ayrı, Türkbükü ayrı. Yani bir avucun bütün şeyi gibi Yarımada'da özellikler çok. Ama insanlar bunu görünce bayılıyorlar, birden pat diye gidiyor. Hele de kendini bilmez, yani kimseyi suçlamıyoruz. Yani emlakçıya da düştüğü zaman vay haline, dediği gibi 6 ay, bir sene değil, 6 ay sonra buradan bıktı kaçacak. Yok pahasına da saçacak. Parası varken bunu alıyor ama değerlendirme çok önemli. Biz insanlara bunu diyoruz.
Evet.
Geldiniz, evlere mi bakıyorsunuz? Bir de kışın günü mandalin bahçelerine bakın, bakın nelerimiz var. Ne özellikler var, zeytin var mı? Yani bunlar bir cazibe merkezi.
Hı hı.
Bugün Bitez'de çok insan geldi. Orada arsalar aldılar, evlerini yaptılar müstakil olarak yaşıyorlar.
Peki Osman Bey, şunu da sormak istiyorum. Büyük şehirlerde çok fazla oluyor. İşte projeden alıyor, ev alınıyor. İşte tamamen bitmemiş evlere gidip yatırım yapılıyor ve sonra da çok ciddi mağduriyetler de yaşadılar. Biz kadının gündeminde İstanbul'da da bu konuyu çok işledik. Burada da o tür mağduriyetler yaşanıyor mu ya da yaşanırsa insanların ne yapması gerekiyor?
Efendim yaşıyorlar. İnanır mısınız? Dudak uçuklatacak 3 milyon ev alıyorlar burada.
Ve istediği gibi değil. Efendim neymiş? Havuzu varmış. Ya Bodrum'da yaşıyorsun. Havuzu ne yapacaksın kardeşim? Dört tarafı deniz. Hangi deniz istersen orası senin. Mavi turumuz var. Zaten ben programın sonunda diyeceğim. Ben ev almak, mülk sahibi olmak yanlış Bodrum'da. Tekne sahibi olacaksınız. Eviniz oldu mu stresiniz olur, kalbiniz olur, her şeyiniz olur. Evet. Tekneniz oldu mu kalp hastası da olmazsınız.
Siz evde mi yaşıyorsunuz, teknede mi yaşıyorsunuz? <laughs>
Biz karada yaşıyoruz. Bakın İstanbul'u bir arkadaşımız var. Beşiktaş'ta da çarşısı var. Burada bir tane iki odalı bir ev tuttu. Ama hayatı teknede geçiyor ve Bodrum yapısı bir tekne yaptı. Şu anda Selimiye'de ne zaman geleceksin diye bir ay sonra, 2 ay sonra gelirim diyor. Yani evin altına tekeri takmış, istediği yerde hayatını yaşıyor. Sabahleyin uyandığı zaman ne gürültü, ne sıkıntı, Bodrum'un ne şeyi. İnanır mısınız? Biz Bodrum'un içine girip çıkmak istemiyoruz. Hele Bodrum'un içinde mülk almak, aman Allah.
Siz anladığım kadarıyla daha fazla insan gelmesin, gelenler de tekneleriyle beraber gelip gitsinler istiyorsunuz.
Efendim bakın, efendim gelsinler.
<laughs>
Bodrum benim veya Ayşegül Hanım'ın değil, herkesin gelecekler. Ama ne olur? Bakın ne dedim başta? Bir tane Bodrum var. Kanada'da yaşayan bir bey geldi. Diyor ki Bodrumlu Kuşadası ölmüş diyor. Bodrum diyor yavaş yavaş. Biz evvelden 11 belediye ile idare edildik.
Evet.
İnanır mısınız? O belediye başkanlarımız bize 4 katlı binalar yaptılar. Ve halen de kafalarını böyle kaldırıyorlar. Gecekondu yaptılar. Yapmayalım efendim ya. Bizim özelliğimizi bozmasınlar. 2 katı geçmesek ne güzel.
Tabii, yani insanların istediği de bu aslında.
Normalde Bodrum'un özelliği budur zaten, değil mi?
Tabii, yani
Yani çok katlı olmayan evler.
Yani isim de veririz yani Konacık'ta. İnanır mısınız 4 katlı. Bağla koyuna giderken eczacıların arkasına dönün Bağla koyuna. 50. yılın üstüne şöyle bir bakın. Aman Allah'ım 5 katlı. 6 şiddetinde eğer 86'daki olan deprem 6,5 şiddetinde deprem olsa onun hepsi aşağı inecek. Ve buradaki oraya para bağlayanlar da profesörler, bilinçli insanlar yani.
Evet.
Ben şunu öneriyorum Ayşe Hanım dediği gibi. Lütfen Bodrum'da bir sene kira verin, yaşayın. Ondan sonra mülk almaya bak. Şeydin, Turgut Reis'te mi yaşayacaksınız? Hangi havasını teneffüs edeceksiniz?
Evet.
Ona göre şeydin. Yoksa bu Bodrum Yarı cennet ya, bunun şeyi yoktur. Her şey var.
Evet. Peki Ayşegül Hanım, bazı tatil beldelerinde gayrimülkler de çok revaçta. Ay pardon, özür dilerim, devre mülkler de çok revaçta. Bodrum'un öyle bir yapısı var mı?
Devre mülkler, evet, yani eski devre mülkler çok aktif. Birtakım bazı kişiler satmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Tabii ki çok daha ekonomik olduğu için tercih edilebiliyor. Yapıları tabii ki eskidi. O yüzden de bir el değişikliğine gidiliyor ama ne olursa olsun, ev satın almak istemeyen ya da o kadar bütçe ayırmak istemeyenlerin tercih ettiği bir yöntem var.
Evet.
Hı hı.
Peki yabancılar da geliyor dediniz. En çok hangi ülkelerden geliyorlar? Türkleri dediniz, İstanbul, Ankara ve İzmir'den daha çok geliyor dediniz galiba.
İzmir çok fazla yok. İzmir daha çok Çeşme'yi tercih edip çok vardır.
İstanbul ve Ankara zaten gezerken de çok fazla plaka olarak da çok görüyoruz.
Hatta geçen yılla bu yılı kıyasladığımda bile Ankara artışı var benim gözlemlediğim. Ülke olarak Rusya, lüks konut için özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Azeriler, Kazakistan'dan gelenler, onlar ağırlıklı. Avrupa'dan da gelenler oluyor, çok az diyebilirim. Arap ülkeleri çok tercih etmiyor şu an Bodrum'u. Bazen Ürdün tarafı olabilir. Hani çok az. Yani genel olarak gayrimenkul piyasasının Bodrum'un yerli halk, yani Türkiye'nin kendi yaşayanları döndürüyor diyebilirim.
Evet.
Türkiye'de bence 3 kişiden biri Bodrum'dan bir ev sahibi olmayı hayal ediyor bir gün. Öyle ya da böyle.
Kesinlikle. Kesinlikle bu konuda kesinlikle haklısınız.
<chuckles> Ya da ev sahibi olmasa da yaşamak istiyor. Bir tadını almak istiyor diye düşünüyorum.
Doğru. Peki aidatlar ne durumda? Yazlık aidatlar genelde her yerde çok can yakar da. <chuckles>
Aynen. Yani aidatlar
Çünkü sürekli de yaşadığınız bir yer değil. Hani ayda belki bir ay, senede bir ay, iki ay gelebiliyorsunuz ama o bütün sene o aidatı ödemek zorunluluğunuz var, değil mi?
Aynen. Tabii, tabii. 15 gün bile gelen var yazlığına. Ancak o şekilde gelebiliyor çalıştığı için.
Hı hı.
Aidatlarla ilgili tabii ki de yıllık bir bütçe var. Sitenin yıllık bir bütçesi var. Hani bunun evet belki %80'i yaz aylarına denk geliyor harcamaların ama genel olarak bir yıllık bütçe var. Bunu da 12'ye bölerek alıyorlar. Hane sayısına göre, içerideki sosyal imkanlara, konumuna göre değişiyor aidatlar. Çok lüks sitelerde 5.000, 10.000 lira aylık aidatlara rastlayabiliyoruz. Ya da 150 lira aidatı, 50 lira bile olan siteler var. Tamamen site içinde hangi hizmetleri almak istiyorsunuz? Bununla alakalı bu. Güvenlik 24 saatse, kışın dahi güvenlik olsun, boş bir site olsa bile isteyenler var. Havuzlar varsa müstakil havuzlar yine aidatı arttıran unsurlar. Bitki, yani botanik peyzajı çok genişse yine aynı şekilde bahçıvan adedi arttığı için.
Hı hı.
İskelesi varsa, kendine ait bir plajı varsa yine aynı şekilde bu sefer iskele kiraları, ecrimesiller devreye giriyor.
Dolayısıyla hani büyük bir geniş bir yelpaze bu aidatlarda.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Yani işte dönem dönem ekonomik krizden bahsediliyor Türkiye'de. Bununla birlikte emlak sektörü gerçekten durdu. Yani fiyatlar çoğu yerde düştü. Bodrum'da öyle bir şey söz konusu değil galiba, değil mi? Bodrum'u çok etkilemedi zannediyorum bu kriz.
Bodrum'u tabii ki de döviz bazında evet düştü. Türkiye'deki daralmanın yaklaşık yarısını yaşıyoruz Bodrum'da. Belki henüz etkilemedi ya da etkilemeyecek. Bu tamamen tabii arz taleple alakalı.
Hı hı.
Evet, güven endeksi yaklaşık %7 düştü Türkiye genelinde. Alım gücü düştü. Daha kıymetli yatırım kanalları var. Gayrimenkule neden para yatıralım düşüncesi var.
Evet.
Ama bir de şu var, gayrimenkul aslında bir ihtiyaç. Tatil de bir ihtiyaç. Yani belli bir şeyde yaşıyorsanız, bir düzeniniz varsa, çocuklar yazın ne yapacak düşüncesi varsa ve her yılda bir ay, 1,5 ay tatil yapma çabası içerisindeyseniz, varsa o zaman aynı şekilde ya da işte eşler, çocuklar kalıyor, beyefendiler gidip geliyor.
Tabii öyle bir şansınız varsa o kadar uzun tatil yapabilmek gibi.
Mesela öyle düzenler de çok var Bodrum'da da, her yazlıkta var aslında.
Hı hı.
Bu durumda gayrimenkul sahibi olmak da düzenin kurulu olması açısından Osman Bey'e katılıyorum. Ben de olsam belki teknede yaşarım ama karada olmak istiyoruz. Çocuklar için arkadaş ortamı, kendimiz için bir sosyalleşme ortamı istiyoruz. Ne olursa olsun bir ev sahibi olma düşüncesi hepimizde aidiyet duygusunu yaşamak için bu halen hakim. Krizden evet belli derecelerde etkileniyoruz ama çok iyi ki iyi bir coğrafyada olmamızdan ötürü talep her zaman var Bodrum'a.
Hı hı.
Burada en büyük sıkıntımız zamanında dolarla alınmış bir takım gayrimenkulleri yine aynı dolarla satmaya çalışıldığında sonuç alınamaması.
Evet.
Dolayısıyla hani orada satılamayan mülklerin satılamama nedenleri zaten ya yanlış fiyatı ya kondisyonu veya konumu tercih edilmediği için satılamıyor. Onun dışında her şey satılabilir şu anda Bodrum'da.
Evet. Peki devam edeceğiz ama ben biraz da Osman Bey'e dönmek istiyorum. Tabii siz gelince tüketicileri de sormak gerekiyor. Bodrum'da tüketicilerin en büyük sorunları neler? En çok neden şikayet ediyorlar? Herhalde başta gelen hesaplar mı var?
Valla ben bir şey katkı yapmak istiyorum.
Buyurun.
Bu biz Tüketici Koruma Derneği olarak, Kaymakamlık Tüketici Hakem Heyeti olarak her gün şikayete gelen devre mülk, devre tatil.
Hı hı.
Vatandaş buraya bir hafta tatile gelmiş. Ya Turgut'ta işte gezerken yanına genç, üniversiteli gençler şey diyor. İşte otelimizde şu tanıtım vardır veya Bodrum'da da aynısı var bu. Bu yasal olarak suç. Zabıtaya, polise şey diyoruz, bir sefer topluyor. Ondan sonra bir daha gidip geliyor, bunlardan baş edemiyor. Ve buradaki insanlara bunu satıyorlar. Nasıl satıyorlar? Aa, bir gün otelde bedava yiyip içip oturacağız.
Masanın başına oturuyorlar. Pazarlık aşamasında inanır mısınız? O ailede birisini ihtiyaç molasını bile göndermiyorlar. O işi bitirene kadar.
Evet.
İmzalıyorlar sonra eyvah diyorlar, biz 20 bin doları şey ettik. Geliyorlar. Kime verdiniz kardeşim? Ya Kıbrıs'ta bir devre mülk satana veya Afyon'un bilmem hangi kazasına. Yok yani adam yok.
Evet.
Yani insanlar nasıl veriyor? Ya sen Bodrum'a bir haftalığına tatile geldin. Sen devre mülk devre tatil mi almak istiyorsun? Ha, çalışanlar da var devre mülk devre tatillerde. Artı inanır mısınız şu anda devre mülkünü devre tatilini satmak isteyenler var. Masraftan dolayı. Kiraya veriyor, diyor ki ne masrafını öde otur, ben vazgeçtim diyor. Şu anda var. Burada Akyarlar'da bir devre tatil, devre mülk sistemi. Eski bir avukat ilk Türkiye'de çıkarıldı.
Hı hı.
Recai Bey öldü. Ersan Bey. Ondan sonra birkaç tane şey oldu. Yok, bu dolandırıcılıktan başka bir şey. Biz
Peki böyle dolandırıldık. Hakkımızı nasıl arayacağız? Ne yapmamız lazım?
geliyorlar bize.
Size geleceğiz.
Tamam. Ama bir hafta içerisinde bize müracaat ettikleri zaman bir ay cayma hakları var. Bir ayı geçirip geldikten sonra da o da olmuyor. Ve biz ihtar çekiyoruz. İhtarı çektikten sonra kaymakamlıktan gönderiyoruz ve onu iptal ettiriyoruz.
Hı hı.
Ama vatandaş 3 ay sonra geliyor. Yok. Ve muhatap bulamıyorsunuz. Gönderiyorsunuz tebligatı. Tebligat geri geliyor size.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Burada otel belli, her şey belli. Adam Kıbrıs'ta yapıyor bu işi. Şirketin merkezi orasıymış. Yani Bodrum'da adını karalamak. Yani gençler tabii burada para kazanıyorlar, bir ücret alıyorlar ama yok yani çok çirkin şey yani. Valla Bodrum'a geldikleri zaman bir yer sahibi olsunlar. Her şey olsunlar. Biz o kadar şikayetlerden, ha fahiş fiyatlardan kimse şikayeti yok.
Yok mu? Neden şikayet ediyorlar peki?
Yok, yok, yok. Ha?
Neden şikayet ediyorlar?
Yok, yediklerinden değil, hesaplarından değil, hiçbir şeyden değil. Ya telefonudur, buraya yerleşmiş olan ya güneş enerjisidir, şuydu buydu. Öyle ben gittim bir yerde balık yedim. 500 lira hesap geldi. Anlamaz, bunu gelen yok.
Peki mesela otele girdi. Çoğumuz işte fotoğraflarına bakıyoruz ya da yorumlara bakıyoruz ama işte bazen yorumları da gözden kaçırabiliyoruz.
Ha. Biz de hemen
Fotoğraflarına bakıyoruz, çok beğenip bir geliyoruz, bir bakıyoruz ki o fotoğraflarda gördüğümüz otelle hiçbir ilgisi yok.
değil efendim.
Peki o zaman ne yapacağız?
Şimdi biz diyoruz ki ne? Ayrılmayın.
Parayı da ödemişiz.
Tamam. Bir gün o otelde kalacaksınız. Bir gün kaldığınızı ispat edin. Ondan sonra kalmadığınıza dair otelden bir yaz alın. Biz onu satan tur şirketine İhtarı çekiyoruz ve o bir günlüğün haricindeki paranın ödenmesi için gerekli işlem yapılıyor ve ödeniyor da bunlar. Ama vatandaş bir bakıyorsun ya bir iki gün daha kalsam mı ola bir şey. Ya zaten şeyde gösterilen şey değil yani otel değil. İnanır mısınız? İstanbul'dan o kadar güzel profesyonel fotoğrafçılar geliyor ki ne? Dağın başındaki yerden bir fotoğraf çekiyor tam denizin dibi. Tam denizin dibi. Öyle değil mi Ayşe Hanım? Tam denizin dibi.
Gayrimenkulde de oluyor bu da.
Sonra shuttle'lara binip 3 kilometre gidiyorsunuz.
Gayrimenkulde yani bu kadar. Ya efendim, ya burası küçük bir İstanbul.
<laughs>
Ama Bodrum. Bunu şey derim. İnsanlar buna çok dikkat edecek. Biz onda müdahale oluyoruz. Gelen arkadaşlara şey diyoruz. Ya geldikleri muhatap da bulamıyorlar.
Peki Osman Bey, o bir gün kalıyoruz. O kaldığımız gün içinde hani bir fotoğraf falan çekmemiz ya da bir video çekmemiz, hani öyle şeyler yapmamız da gerekiyor mu?
Çekip bize zaten şikayetini iletiyor. İletiyor bize. Biz kaymakamlık kanalıyla ihtarımızı çekiyoruz ve onu takip ediyoruz. Neticesini kendisine bildiriyoruz. Tura da aynısını diyoruz. Bakın bu vatandaşa şu şeyde gözüken resimleri göstermişsiniz ama otel,
Hı hı. Orijinali böyle değil.
bırakın onu. Eylül olmadan zaten otelci yerinde yok. Önümüzdeki sene başka bir işletmeci. Ondan sonra bir işletmeci.
Çok mu el değiştiriyor?
Ben de diyorum ki ne? Ya Bodrum'da şu anda en basit bir pansiyonda şey olsa 350 lira iki kişi. E bunlar bilmem evde tatil ya. Ya kardeşim paran varsa gel tatil et. Ha Bodrum 15 gün tatile gelemezsiniz. Cebinizdeki para kaç gün yetti? 3 gün. 3 gün tatilinizi yapar gidersiniz. Burası Bodrum. Hiç kimse kızmasın, darılmasın.
Pahalı yani, paranız varsa gelin diyorsunuz, öyle mi?
Ya tabii iki kişi, şimdi ona değineceğiz yani. Bir restorana oturdunuz, balık yiyeceksiniz. Hesap geldikten sonra itiraz etmeyin. Çağıracaksınız. Arkadaş biz bir küçük rakı alacağız, balık yiyeceğiz. Meselemize kaç para? Baştan keseceksin 500, tamam, okey. Yoksa hesap gelir 1000 lira.
Ha, balığın fiyatını falan önceden konuşmamız gerekiyor.
Konuşun efendim. Yani
Yani fatura geldikten sonra bir işe yaramıyor mu artık?
ya siz bizim, ben burada restoran işleteyim, siz bana geldiniz yemek yediniz, giderken de bahşiş bırakıyorsunuz.
Onu yemiş oluyoruz.
Ya kardeşim bahşişi niye bırakıyorsunuz siz? Yemeden önce bahşişi ver ki ne güzel hizmet edeyim yani. Ya bakın
Peki Osman Bey, yani hani işte normal şartlarda o dediklerinizi yedik ve ortalama 500 lira hesap gelecekti. Bir baktık 1500 lira hesap geldi. Bunu sadece Bodrum olarak da değerlendirmeyelim. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde. Ne yapacağız yani, onu yasal olarak itiraz edemiyor muyuz o hesaba?
kendi isteğinizle Bodrum'da giderseniz ticaret odasına, esnaf odasına serbest piyasa. Burası böyle bakın. Biz bunlardan da uğraşıyoruz. Ticaret odasına, esnaf odasından da yani. Neymiş? Serbest piyasa.
Ya, hakem heyetine falan gidilemiyor yani böyle bir durumla.
Ya arkadaşım, hayır geliyor vatandaş diyor ki 50 liraya Nescafe içtim. Nerede içtim? Barlar sokağında içtim.
Yani kusura bakmayın. Belediyenin 1,5'a sattıkları çayları 2,5 ettiler. Gidin orada da yiyin bakayım şimdi artık. Yok.
Evet.
Biz Bodrum'da yaşıyoruz.
Peki. <laughs>
Çok dikkat ediyoruz. Bazı arkadaşlarla diyorlarken yeni gelenler hadi gidelim şu restorana, gidiyoruz. Sesimizi gel. Ama oradan da öpülüp çıkıyoruz yani.
<laughs> Peki devam edeceğiz ama şimdi kısacık bir araya gitmek zorundayız. Kaldığımız yerde sohbetimiz devam edecek.